Kısmı. Anlamlı söz, sözler, değerli sözler, anlamlı değerli sözler ikinci kısmı. Bakayım nasıl yazmışım ikinci kısmı da. Neler anlatmışım. İkinci kısmı. Kolumu kırıl, kolun mu kırıldı? Üzülme. Belki Allah sana kanat verecek. Bulutlarda ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Ey dil, sen hem tükenmez hazinesin hem de devasız bir dertsin. Adalet nedir? Her şeyi yeri yerine koymaktır. Zulüm nedir? Bir şeyi yerine koymamaktır, başka yerlere koymaktır. Ümit varken yeş, yes, yeis semtine gitmek. Karanlık geceden güneşe sığın. Hak için ağlayan göz ne güzel göz. Hak için yanan gönül ne güzel gönüldür. Bu ikinci kısmı ve YouTube'da tıklayın, izleyin, yorumda yazın. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.